Evet gençler, bu hafta biyoçeşitliliğin oluşumu ve azalmasında etkili olan faktörler, ekosistemi oluşturan unsurlar, madde döngüleri ve enerji akışı, su ekosisteminin unsurlarının işleyişini hep beraber öğreneceğiz. Biyoçeşitlilik, bir bölgedeki çeşitli özelliklere sahip bitki ve hayvan türleri ile mikroorganizmaların sayısını ve bu canlıların birbiriyle olan ilişkilerini ifade etmektedir. Ekosistem, belirli bir bölgede var olan canlı ve cansız varlıkların birlikte oluşturdukları sisteme ekosistem denmektedir. Biyom ise benzer bitki türlerini ve hayvan topluluklarını barındıran yaşam ortamlarına biyom denir. Habitat ise bir canlının yaşayabileceği ve üreyebildiği ortama habitat ismi verilmektedir. Adaptasyon, diğer bir ifadeyle uyum. Bitki ve hayvan türlerinin yaşamlarını devam ettirebilmek için iklim koşullarına uyum sağlamasıdır. Flora ve fauna. Belli bir coğrafi alanda bulunan bitki türlerinin tamamına flora, hayvan türlerinin tamamına ise fauna adı verilmektedir. Popülasyon, belirli bir bölgede yaşayan aynı türe ait bireyler topluluğudur. Tekrar ediyorum. Belirli bir bölgede yaşayan aynı türe ait bireyler topluluğuna popülasyon ismi verilmektedir. Evet, ÖSYM'nin 2012 LYS 3'te çıktığı bir soru. Bunu bir inceleyelim, soruyu okuyalım. Ondan sonra cevabına geçelim. Evet, bu soruya göre cevap ne olması lazım? A şıkkı olması lazım. Meltem habitattan bahsediyor. Ahmet ekosistemi söylüyor. Zehra ise biyomdan bahsetmektedir. Canlıların doğal ortamlar içerisinde yaşadığı küre olan biyosfer, litosfer, atmosfer ve hidrosfer ile etkileşim halindedir. Biyoçeşitliliğin yeryüzüne dağılışını etkileyen faktörleri 3 başlık altında topluyoruz. Birinci başlığımız fiziki faktörler, ikinci başlığımız paleocoğrafya faktörleri, üçüncü başlığımız biyolojik faktörlerdir. Fiziki faktörlere bakacak olursak iklim, Yeryüzü şekilleri, sular, toprak yapısı. Paleocoğrafya faktörleri ise kıtaların kayması, iklim değişiklikleri, biyolojik faktörler ise insan faaliyetleri diğer canlılar olarak karşımıza çıkmaktadır. Fiziki faktörlere bakıyoruz. Fiziki faktörler biyoçeşitliliğin oluşmasında oldukça önemli bir etkiye sahiptir. Canlıların beslenme, büyüme, üreme gibi yaşamsal faaliyetleri sürdürebilmesi için yeryüzündeki şartların elverişli olması gerekir. Yaşam kalitesi açısından en uygun imkanlara sahip ortamlarda canlıların büyüme ve üreme kapasiteleri artar. Bu imkanlardan uzaklaştıkça yaşamsal faaliyetler açısından şartlar zorlaşır ve canlılar yaşamdan kopar. İklim. İklim, biyosferdeki çeşitliliğin oluşmasında ve dağılışında belirleyici faktördür. Yeryüzünde benzer bitki ve hayvan topluluklarının dağılışıyla iklim kuşakları benzerlik göstermektedir. Sıcaklık ve yağış karalarda yaşayan canlıların dağılışını etkileyen en önemli iklim elemanlarıdır. Yeryüzünde biyoçeşitliliğin en fazla görüldüğü yer, yıl boyu sıcak ve nemli olan ekvatoral iklim bölgesidir. Ekvatoral iklimde yağışın fazla olması, yağmur ormanlarının yanı sıra orman altı bitki örtüsü bakımından da son derece zengin bir bölgenin ortaya çıkmasını sağlamıştır. Sıcaklığın yüksek olduğu bölgede yapraklarını dökmeyen ağaçlar yıl boyu meyve verir. Bu durum otçul ve etçillerin bölgede yoğunlaşmasına neden olmuştur. Çöl ikliminde yağışın az ve bitki örtüsünün cılız olması canlıların yaşam şartlarını olumsuz etkilemektedir. Kutup ve tundra ikliminde görülen düşük sıcaklar da biyoçeşitliliğin azalmasına neden olmaktadır. İklim hayvanların göç hareketlerini de etkiler. Örneğin yağışların yaz mevsiminde yoğunlaştığı savan iklim bölgesinde yaşayan hayvanlar kurak geçen kış mevsiminde bölgeden göç etmektedirler. Her canlı türünün yaşayabileceği uygun bir sıcaklık değeri vardır. Bu değere optimum sıcaklık ismi verilmektedir. Tekrar ediyorum. Her canlı türünün yaşayabileceği uygun bir sıcaklık değeri vardır. Bu değere optimum sıcaklık adı verilmektedir.
Bitkiler sıcaklıktaki azalmaya bağlı olarak ekvatordan kutuplara doğru geniş yapraklı, karışık yapraklı, iğne yapraklı ağaçlar şeklinde kuşaklar oluşturmuştur. Orta kuşaktaki bitkiler kışın yaprağını dökmektedir. Rüzgarlar polen ve tohumların taşınmasını sağlayarak bitkilerin yayılışını, sıcaklık ve nemi taşıyarak da bitki hayvan dağılışını etkilemektedir. Yeryüzü şekilleri. Yeryüzü şekilleri canlıların dağılışını etkileyen faktörlerden biridir. Yükseltiye bağlı olarak sıcaklığın azalması ve bir noktaya kadar yağışın artması bitki ve hayvan türlerinin bir dağ yamacı boyunca çeşitlenmesini sağlamıştır. Yükselti arttıkça bitkiler geniş yapraklı, karışık ve iğne yapraklı ormanlar ile dağ çayırları şeklinde kuşaklar oluşturmaktadır. Yeryüzü şekillerinin engebeli olduğu bölgelerde iklimin kısa mesafelerde değişmesi ve çeşitli iklim tiplerinin görülmesi biyoçeşitliliği arttırmaktadır. Dağların uzanış doğrultusunda canlıların dağılışında farklılar oluşturmaktadır. Yağış miktarı dağların yüksek ve kıyıya paralel uzandığı alanların kıyı kesimlerinde artarken iç kesimlerde ise azalmaktadır. Bu nedenle dağların denize dönük yamaçlarında biyoçeşitlilik fazladır. Sular. Suların yeryüzüne dağılışı ile canlıların dağılışı arasında sıkı bir ilişki vardır. Su kendi içinde yaşayan canlılar için bir yaşam alanı oluştururken karada yaşayan canlılar için de hayati bir öneme sahiptir. Toprak. Toprak tüm canlılar için vazgeçilmez bir kaynak durumundadır. Bitkileri önemli ölçüde etkileyen bu kaynak hayvan türleri içinse apayrı bir öneme sahiptir. Bazı hayvanlar yaşamları sürekli toprak içinde sürdürürken bazıları ise yaşamlarının belli bir kısmını toprak içinde yaptıkları yuvalarında sürdürmektedir. Paleocoğrafya faktörleri. Canlıların yeryüzüne dağılışını bugünkü çevre şartlarının yanı sıra kıtaların hareketleri ve özellikleri, son jeolojik zamanda gerçekleşen iklim değişiklikleri etkili olmuştur. Kıtaların kayması sonucu jeolojik zamanlarda meydana gelen yer kabuğu hareketlerine bağlı olarak kıta ve denizlerin dağılışında önemli değişiklikler meydana gelmiştir.
Birinci jeolojik zamanda Pangea adı verilen tek bir kıta ve bu kıtayı çevreleyen büyük bir okyanus bulunmaktaydı. Bu kıta magmadaki konveksiyonel hareketlerin etkisiyle zaman içerisinde parçalanarak çok sayıda kıtaya bölünmüştür. Kıtaların birbirinden ayrılması, yeryüzündeki bitki ve hayvanların bulunduğu sahaların da birbirinden uzaklaşmasına birbirine beraberinde getirmiştir. Kıtalarda görülen bu uzaklaşma farklı canlı türlerinin de ortaya çıkmasına neden olmuştur. İklim değişikliği. İklim değişikliği canlıların dağılışını doğrudan etkileyen bir faktördür. Bu değişiklik bazı canlıların yayılış alanlarının daralmasına, bazılarının da daha geniş alanlarda yayılış göstermesine, bazılarının da yeni iklim koşullarına uyum sağlayamayarak yok olmasına neden olmuştur. Tersiyerde sıcak ve nemli iklim şartlarına bağlı olarak tropikal yağmur ormanları daha geniş alanlara yayılmış, çöl alanları ise daralmıştır. Son jeolojik zamanda görülen buzullaşma sonucu canlıların çoğu ekvatora göç etmiştir. Buzulların erimesiyle canlılar tekrar kutuplara ve dağların yüksek kesimlerine doğru göç etmişlerdir. Jeolojik zamanlar boyunca birçok kez iklim değişikliği yaşanmış, bu olaylar sonucunda birçok canlı türü yok olmuştur. Dinozorlar ve mamutlar yok olan canlı türleri arasında gösterilebilir. Deniz seviyesindeki değişiklikler karaların ayrılmasına veya birleşmesine neden olmuştur. Örneğin son jeolojik zamanda deniz seviyesinin alçalmasıyla Bering Boğazı kara haline gelerek Alaska ile Sibirya'yı birbirine bağlamış, buradan canlı geçişleri sağlanmıştır. İklim değişikliği bazı canlıların yaşam alanlarını etkilemektedir. Günümüzde küresel ısınma ve iklim değişikliği sonucu bazı canlı türlerinin ortadan kalkabileceğini veya yaşamları açısından elverişli koşulların bulunduğu sahalara kayabileceği gözüküyor. Evet, 2015 LYS 4'ten bir sorumuz var. Bu soruyu incelediğimiz zaman cevabına bakalım.
Evet, buna göre cevabımız ne oluyor? C şıkkı, küresel iklimde görülen değişiklikler ne yapmıştır? Bu duruma neden olmuştur. Biyolojik faktörler. Canlıların yeryüzüne dağılışında insan faaliyetlerinin yanı sıra diğer canlıların da etkisi bulunmaktadır. İnsan. İnsanların yeryüzündeki bitki ve hayvanların dağılışına etkisi genelde olumsuz olmakla birlikte olumlu etkileri de olabilmektedir. İlk çağlardan bu yana doğadan çeşitli şekillerde yararlanmaya çalışan insanlar, avcılık, bitki örtüsünün tahribi ve benzeri gibi faaliyetlerle bitki ve hayvanların dağılışını olumsuz olarak etkilemiştir. Sanayi devrimiyle birlikte doğaya müdahalesi artan insanların canlıların dağılışına etkisi daha da belirgin hale gelmiştir. Bu anlamda günümüzde görülen aşırı avlanma, ormanlar ve otlakların tahrip edilmesi, evsel ve sanayi atıklarının toprağa veya yeraltı sularını, fosil yakıtların ise atmosferi kirletmesi gibi beşeri faaliyetler canlı türlerinin azalmasına yol açarak biyoçeşitliliği olumsuz olarak etkilemiştir. İnsanların çevreye etkisi. İnsanların biyoçeşitliliğe verdikleri zararlardan biri de farklı canlı türlerinin etkileşimine neden olmalarıdır. Örneğin 1957'de Nil Nehri'nde yaşayan tatlı su levreği balık miktarında arttırmak için Victoria Gölü'ne bırakılmıştır. Aşırı derecede çoğalan bu balık göldeki 400 yerel balık türünün yok olmasına neden olmuştur.